Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2022 model Hyundai Tucson 1.6 Turbo GDI Prime Plus 4x2 DCT aracı inceliyoruz. Aracımız 180 bg, 265 Nm tork. Şimdi arkadaşlar bu arabaya neler uygulandı? 4 kapı ambiyans, akıllı bagaj, poton led far, onlar uygulandı. Şimdi jantlar 19 inç. Stoplar halojen, led değil. Ortasındaki led, ortadaki o çizgi olan led yaptık. Şimdi bagajımızdan başlayalım. Bop bop bop. Bagajı geniş. Yani koltuk, otomatik koltuk katlama şeyi yok bu arabada. Onu size belirteyim. Şimdi bagajı kapatıyorum. Bop bop. Yükseklik ayarlıdır bagaj. Şimdi ben kapıyı açayım. Arkada iki tane USB girişi ve kol dayama mevcut. Arkada havalandırma kanalı yok. Şimdi kapıyı açtım. Koltuk üzerinde iki tane alüminyum şey var, detay var. Arkalarda yok. Alüminyum detay var. Ama kumaş koltuklarda bunlar yok. Her arabada yok çünkü bunlar. Koltuklar manuel. Yolcu koltuğu yükseklik ve derinlik ayarı dahil. Sırt ayarı, ileri geri ayarı, sürücü koltuğu yükseklik derinlik ayarı var. Aynı zamanda 4 kapı ambiyansımız da mevcut. Arabamıza oturalım. Koltuklar deri. Isıtmalı değil. Tıt tıt tıt. Zıt. Vum. Ban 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 ban. Evet arkadaşlar, şimdi aynalarımızdan başlayalım. Şöyle ayarlanabiliyor. Elektrikli katlanma özelliği var. Katlanabiliyor aynı zamanda aynalarımız. Kapı kilidi. Burada 4 cam otomatik fonksiyonlu. Onu size belirteyim. Çocuk kilidi, yani cam kilidi. Far yükseklik ayarı, akıllı bagaj ve ESP çekiş kontrol sistemi. Burada far kumandamız mevcut. Kapalı, otomatik. Park lambası, kısa far, otomatik uzun far, ön sisle arka sis. Burada sinyal verdiğinizde tek dokunuş otoban konfor sinyali. Otomatiğe alalım farları. Silecek kumandası. Arka silecek bir ikinci kademe. Burada yağmur sensör hassasiyet ayarı mevcut. Burada tek silme, kapalı, otomatik, yavaş, hızlı.
Su atması için kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Arkadaşlar araç benzinli 1.6 Turbo GDI. Şöyle şey yapalım. 1.6 Turbo GDI direksiyon yükseklik derinlik ayarımız, derinlik ayarımız da var. Burada ses açma kapama, sesli komut, kanal değiştirme, Bluetooth telefon cevaplama, genişletilmiş ayarlar, hız sabitleme ve sınırlama, yol bilgisayarı bilgileri. Burada şerit takip asistanının açma kapama tuşu var. Şimdi gösterge panelini size göstereyim. Sürüş yardımı, sistem kapalı, sürücü dikkat uyarısı. Yani yorgunluk algılama özelliği de var bu arabada. Başka ortalama yakıt tüketimi, aracın ne kadar yakıtta gittiği, anlık yakıt tüketimi, yakıt alınan veri, sürüş bilgisi, toplam bilgiler vesaire vesaire var. Kullanıcı ayarları, sürüş yardımı, sürüş yardımı vesaire vesaire. Başka kapı, sürüş yardımı, yorgunluk dikkat uyarısı, otomatik frenleme sistemi, hız sabitleme ve sınırlama. Başka neler var? Şeritte kalma asistanı, otomatik uzun far, kapı, sürüş sırasında kapı kilitleme, otomatik kapı açma, shift lever vesaire vesaire. Akıllı bagaj özelliği de aktif. Her şey var bu arabada aynı zamanda. Her şey var. Bu arabada her şey var. Tüm özellikler mevcut geliyor. Aydınlatma, eşlik etme aydınlatması, 4 kapı ambiyans, sürüş moduyla birlikte değişme özelliği var. 4 kapı ambiyans özelliği var. Şimdi bu araçta en iyi özelliklerden biri ayarlar, pratik ayarlar. Tek dokunuşlu otoban konfor sinyali kapalı ve 3 kere yanıp sönsün, 5 kere yanıp sönsün, 7 kere yanıp sönsün vesaire vesaire. Gündüz farı kapatma menüsü, pratik ayarlar, bakım aralığı vesaire vesaire. Ek özellikler, buzlu yol uyarısı, pop-up vites vesaire vesaire. Buzlu yol uyarısı, pop-up vites, kablosuz şarj bu arabada yok. Vesaire vesaire. Geri viteste arka cam silme. Park yardımı. Sadece arkada var. Park yardımı. Park yardımı açma kapama vesaire vesaire. Dil sıcak, bu dil sıfırla vesaire vesaire. Gösterge paneli.
Gösterge paneli. Sürüş moduna bağla. Comfort, Eco, Sport, tip tema B, tema A, tema B, tema C ve küp. Küp şeklinde de var. Ben ama bunu da kullanıyorum. Daha iyi. Ailemin aracı, aileme de aldık Tucson ama Prime aldık. Maalesef Elite pakete paramız yetmedi. Şimdi F1 vites kulakçıklarımız mevcut aynı zamanda. Bütün özellikler dört dörtlük çalışıyor. Siperliklerimizde ışıklandırma var. Halojen ışıklandırma isteyen LED de yapabilir. Burada otomatik kararan iç dikiz aynası ve Vision sistemi özelliği. Burada LED ışıklarımız mevcut. Burada e-call yani SOS mevcut. Burada passenger airbag uyarısı mevcut. Burada ışıkların tümünü açabiliyorsunuz. Ambiyans aydınlatmamız mevcut. Burada kayar cam tavanımız mevcut. Kayar cam tavan mevcut aynı zamanda. Perdesi de elektrikli açılıyor. Kapatalım. Arkadaşlar çekimler devam ediyor. Fakat işlerim uymadığı için yoğunluk nedeniyle devam ettiremiyorum. Ses, karşılama sesi vesaire var. Var aynı zamanda. Burada dörtlü flaşörlerimiz mevcut. Burada havalandırma kanallarımız mevcut. Şimdi burada 8 inç dokunmatik ekranımız mevcut. Apple CarPlay ve Android Auto özellikle. Şimdi burada menüler arası geçiş, radyo, medya, Apple CarPlay, Android Auto, USB, sessiz mod, cihaz bağlantısı, hızlı kılavuz, sesli not vesaire vesaire, radyo, FM, AM, trafik anonsu, liste, tarat vesaire vesaire vesaire. Her şey var bu arabada. Kaynaklar arası geçiş, medya, Bluetooth müzik. Aynı zamanda Bluetooth da mevcut bu arabada. Şimdi burada genişletilmiş ayarlar, Bluetooth müzik vesaire vesaire, Bluetooth ses. Hani yani özel tamamlanabilir düğme olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bluetooth ses, radyo, medya, Apple CarPlay, Android Auto, telefon yansıtma.
Vesaire vesaire. Burada ses açma kapama da mevcut. Burada turn file mevcut. Setup, telefon yansıtma. Telefon yansıtma vesaire vesaire. Telefon yansıtma, ses seviyesi, kullanıcı profili, ekran koruyucu, ekran koruyucu, ses seviyesi, bass, treble, fade, balance. Bunda premium ses sistemi yok işte. Şimdi bütün özellikler mevcut. Bluetooth bağlantısı, Wi-Fi hotspot, kablosuz CarPlay de mevcut bu arabada aynı zamanda. Telefon, gelen arama, giden arama, cevapsız arama vesaire vesaire, saat ve tarih, klavye vesaire, tarih, klavye, Bluetooth bağlantısı vesaire vesaire, bütün ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Bu ekranda aynı zamanda. Bütün özellikler mevcut geliyor. Sadece navigasyon yok bu arabada. Şimdi bu arabada lastik basınç göstergesi de mevcut. Arabayı hareket ettirmek lazım. Klima, diffuse, cam suyu yıkamada kullanma vesaire vesaire. Yıkamada kullanma vesaire. Şimdi klimayı göstereyim. Şimdi bir özelliği unutmayayım. Ambiyans aydınlatma 4 kapı. Kapı ceplikleri, ayak aydınlatması. Bunlarda Prime Plus'ta fabrika çıkışı ambiyans aydınlatma yok. Şimdi arkadaşlar ezan okunuyor. Arkadaşlar burada klimamız var. Çift bölgeli otomatik klimamız mevcut. Burada sıcaklık ayarları. Otomatik mod, soft, medium, fast özelliği, klima açma kapama, iç hava sirkülasyonu, dış hava sirkülasyonu, ön cam rezistansı, arka cam rezistansı. Burada fan hızı, burada yönler seçiliyor. <coughs> Burada yönler seçiliyor. Burada senkronizasyon, burada diffuse. Multi-air çoklu havalandırma sistemi mevcut aynı zamanda bu arabada. Diffuse, multi-air çoklu havalandırma sistemi. Diffuse'u açık bırakayım. Burada power, burada 12 volt elektrik soketi ve CarPlay için USB, müziklerinizi dinlemek için bir USB girişi. Burada 5 volt USB girişi mevcut. Aynı zamanda bu arabada her özellik mevcut ama şu koltuktaki alüminyum şeyi çok seviyorum. Özellik çok güzel. Şimdi burada Shift by Wire, yani burada şimdi 3 inç destek sistemi, park sensörü açma kapama tuşu, Ve kamera açma kapama tuşu, kamerayı buradan görebiliyorsunuz. Burada drive mode, normal, eco, sport, normal, eco, sport. Ben normalde bırakıyorum. Burada otomatik stop and start sistemi mevcut. Burada shift by wire. Yani 7 ileri elektronik vites paneli. Tuşlu vites deniyor buna. Frene basıyorum. Ban. İki modlu geri görüş kamerası mevcut aynı zamanda. İki modlu. Biri tepeden bakış, biri normal bakış özelliği. Burada direksiyona duyarlı. Arka park yardımını da park sensörlerini de görebiliyorsunuz. Burada N, ban, R, D, ban. Mesela elektronik vites paneli burada D1 yazıyor yani. Çift kavramalı otomatik şanzıman olduğu için D1 yazıyor. Ban. Burada elektronik park frenimiz ve auto hold fonksiyonumuz mevcut. Burada park frenini indiriyorsunuz, devreye giriyor. Park freni çekiyorsunuz, devre dışı kalıyor. Burada arka ışıklarımız da mevcut. Burada arka camlarımız mevcut elektrikli. Arkadaşlar dış kapı kolu aydınlatmamız da mevcut bu arabada ama ayna altı led yeni Tucson'da maalesef kaldırıldı. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu yıl yine birlikteyiz. 2023'te Allah'ın izniyle daha iyi gün geçireceğiz. Bu sene daha yetenekliyiz. Pandemi dönemi de kapandı artık. Çekimler aralıksız devam ediyor. Bugün 16 Ekim Pazar günü. Yarın 20 Ekim'de bu video yayında olacak. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu arabada klimayı ben açtım. Nedense hava malum çok sıcak. Biraz esiyor. Vallahi havalar çok soğuyacak. Havalar soğuyunca bu atölyemizi şuradaki elektrik ısıtıcıyla ısıtacağız. Şimdi Özcan abimin Fluence'nin videosunu çekmiştik. Onu hatırlayacaksınız. Bayağı kar yağmıştı. Onu unutmayalım. Bayağı bir kar yağmıştı. Maalesef hız yapamadık. Yollar kaygan olduğu için. Şimdi burada videoyu sonlandıralım dedik. Bu arabada aynı zamanda Şehir içi, şehir dışında her yerde kullanabilirsiniz bu arabayı. Koltuklar 5, aracın dış rengi Amazon Gri. Bunu size belirteyim arkadaşlar. Şimdi burada videoyu sonlandıralım dedik. 11.11 yaklaşıyor artık. 11.11 özel videolarımız da gelecek. 11.11 özel. Black Friday'e özel. Her şeye özel gelecek. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. <clears throat> Burada tabela okuma sistemi de mevcut. Arkadaşlar, burada yağmur sensörü ve şerit takip asistanının kamerası mevcut. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Çekimler aralıksız devam ediyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok seviyorum.